Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün size Brawl Stars'a Amber çıkartma taktiğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyorum. Buradan Amber gördüğünüz gibi arkadaşlar, Amber diye okunuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, bu karakterimizi arkadaşlar çıkarmaya çalışacağız. Şu an arkadaşlar hemen 3 yapacaksınız. Ben garanti olarak 5 defa yapacağım ve 5. Ve arkadaşlar karakterler kısmından giriyorsunuz dükkana. Buradan hemen kaynaklar var. Giriyorsunuz buraya. Bir joker yazalım. Evet. Ondan sonra arkadaşlar buraya ne yazalım? Landi. Abi Landi'yi kapatmışlar. Bir saniye. Küçük müydü? Evet arkadaşlar. Tekrar giriyoruz ve son bu. 7777. 3 defa buna tıklayacaksınız. Ve geliyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz en alta Amber'ımıza tekrar tıklıyoruz. Ve deneyeceksiniz arkadaşlar. Deneyin. Gel sonra bir kutunuzu sonra maça gireceksiniz. Maç oynayıp menüye tekrar geleceksiniz ve kutunuz varsa aç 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 aç. 6 7 yazarsa zaten karakter geliyor. Amber bile gelmese bir şey çıkar yani ama gerçekten arkadaşlar bunu deneyin arkadaşlar. Ben neden şu an denemiyorum? Çünkü video uzun olmasın. Çünkü uzun olursa çok yani nasıl diyebilirim. Neden arkadaşlar benim kutum yok? Az önce açtım. Keşke açmasaydım. Neyse. Benim görevlerim de bu kadar arkadaşlar, görüyor. Ve menümüze geldik. Evet arkadaşlar, bunları eğer siz yaparsanız %90-95 oranıyla bir şey çıkabilir arkadaşlar. Aksesuar bile yani çıkar yani. Öyle bile diyorum. Tüm karakter çıkar arkadaşlar. Ben böyle Amber dedim. Bence inşallah Amber çıkar diyorum ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 30-35 like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay ve bu arada abone olun arkadaşlar. 600'e doğru ilerliyoruz. İnşallah binlere de doğru ilerleriz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.